Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte evet dükkan arkadaşlar çok güzel bir teklif geldi. Bugün onu alacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Koç Mike geldi. Evet, yüz elli elmastan otuz dokuz elmasa düşmüş ve gerçekten mükemmel bir kostüm. Evet. Şimdi bunu bir e, bir deneyelim. Ve alalım arkadaşlar. Koç Mike'ımız hayırlı olsun. Evet, şöyle devam. Arkadaşlar Mike'ımın kostümü yoktu. İyi oldu bu. Şöyle Koç Mike. Seçelim. Hemen bir savaş deneyelim. Çok, çok güzel bir kostüm. Ve bence yüz elli elmastan kırk elmasa düşmesi güzel oldu. Mükemmel bir kostüm bence. Şöyle atışları top atıyor. Havai top. Atışları güzel, bir ultisini denemek istiyorum ben. Şöyle ultiyi şuraya atalım. Evet, ultisi de güzel bir ok gibi bir şey. Alan gol attı arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Çok izleyemez zaten. Şöyle ultisini bir daha şuraya atayım. Ve biz de gol attık arkadaşlar. Bu arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve takipte kalın arkadaşlar. Güzel videolar gelecek. Şöyle şunu A F K'ymış. Şunu alalım. Karakterimizi alalım. Güzel. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.